Merhaba arkadaşlar. Bir soru çözüm videosuyla daha beraberiz. Bu videoda 2019 yılı bursluluk sınavı sorularının sadece ilk 4 ünitesiyle ilgili olanlarını çözeceğiz. Çünkü biliyorsunuz bu yıl virüsten dolayı konuların tamamı işlenemediği için 5 Eylül'de yapılacak sınavda sadece ilk 4 üniteden soru çıkacak. Arkadaşlar ikinci dönem konularının sorularını çıkardığım için soru numaraları bazen atlayarak gidecek. Yine sorular ekrana geldiğinde videoyu durdurup önce kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra videoyu oynatarak çözümü izleyebilirsiniz. Şimdi sorularımıza geçelim. Birinci soru. Dünya üzerinde kuzey yarımkürede bulunan bir şehirde L ayında kış yaşandığı bilinmektedir. Buna göre 3 yargıdan hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar kuzey yarımkürede kış yaşanıyormuş. O zaman hemen güneşimizi çizelim. Ve güneşimize göre dünyamızın kuzey yarımküresinde kışın yaşandığı konumunu bulalım hemen. Bu konumdu. Kuzeyde kış yaşanıyordu, güneyde yaz yaşanıyordu. Herhangi bir L ayında bir şehrimiz olsun kuzey yarımkürede. Bakalım yargılarımıza. Birincisi L ayında kuzey yarımküreye güneşten gelen ışık güney yarımküreye göre daha eğik gelmektedir. Evet, kış yaşandığına göre buraya gelen ışık güneye gelen ışıktan daha eğiktir. Çünkü yaz aşağıda olduğu için güney yarımkürede dik gelir ışınlar arkadaşlar. Birinci verimiz doğrudur. İkiye bakalım. L ayında dünya güneşe yaz aylarına göre daha uzaktadır. Arkadaşlar bu konum hatırlarsanız güneşe dünyanın en yakın olduğu konumdu. Bu da yaklaşık 3 Ocak tarihlerine denk geliyordu. Bir de bunun tam zıttı karşı tarafta olduğunda bu sefer kuzey yarımkürede yaz, güneyde kış yaşanıyordu. Bu da 4 Temmuz tarihlerine denk geliyordu arkadaşlar. Burada dünyamız güneşe en uzak dönemini yaşıyordu. O zaman bu verimiz yanlıştır. Çünkü L ayında dünya güneşe yaz aylarına göre daha uzaktadır diyor. Tam tersi en yakında olduğu durumdur. İkinci veri yanlıştır. 3'e bakalım. Bu şehir Türkiye'de yer alabilir. Evet, bu konumda biz de kuzey yarımkürede olduğumuz için arkadaşlar L şehri bizim ülkemizin herhangi bir şehri olabilir. Üçüncü verimiz de doğrudur. O zaman cevabımız 1 ile 3 yani C seçeneği. İkinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bir iklim bilimcinin yani klimatoloğun öncelikli çalışma konularından biri değildir diyor arkadaşlar. Biliyoruz ki iklim bilimci iklimi inceleyen bilim adamlarıydı. İklimle ilgili çalışma yapıyordu. Yani soru bize diyor ki iklimle ilgili değildir diyor. A şıkkına bakalım. Geniş bir bölgede uzun yıllar devam eden atmosfer olayları. Bu iklimdir arkadaşlar. O zaman bu olur.
B şıkkı küresel ısınmanın etkileri. Bu da iklimin değişimi demektir arkadaşlar. Küresel ısınma sonucunda iklim değişiklikleri olur. Bunu da inceler. C. Bir bölgedeki kuraklığın yıllara bağlı değişimi. Bu da iklim değişikliği demektir arkadaşlar. Bunu da inceler. D şıkkı haftalık hava durumu tahmini diyor. Bu meteorolojinin yani meteorologların çalışma alanıdır arkadaşlar. Bu iklim bilimcinin çalışma alanına girmez. Cevabımız D şıkkı. Üçüncü soru. Numaralandırılmış özdeş kapların içinde bulunan yoğunlukları farklı su, mürekkepli su ve zeytinyağının yükseklikleri şekildeki gibidir diyor. Bu son ikisi 2H, ilk ikisi H yüksekliğinde. Bir öğrenci sıvı basıncı sıvının derinliğine bağlıdır hipotezini test etmek için numaralandırılmış bu kaplardan hangilerini seçmelidir diyor. Arkadaşlar bağımsız değişkene göre yapıyorduk soruları. Bağımsız değişkenimiz değiştirdiğimiz değişkenimizdi. Sıvının derinliğine bağlılığını ölçmek için derinliğini değiştirmemiz lazım. Diğer her şey aynı olmalı. O zaman sadece derinliğin değiştiği aynı sıvıların olduğu iki kap hangisi arkadaşlar? 1 ve 3. İkisinde de su var. Derinlik birinde H, diğerinde 2H. O zaman 1 ile 3'ü yani cevabımız B seçeneği arkadaşlar. Dördüncü soru. Düşey bir duvara dik olarak tutulan K ve L çivilerine çekiç ile aynı kuvvet uygulanacak şekilde bir defa vurulduğunda K çivisinin duvarda L çivisine göre daha fazla ilerlediği gözleniyor diyor. Yani arkadaşlar K L'den daha fazla batmış. K çivisinin daha fazla ilerlemesinin nedeniyle ilgili 3 yargı vermiş. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor arkadaşlar. O zaman arkadaşlar biz bir düz düşey bir duvar düşünelim ve buna bir K çivisi çakıldığını düşünelim. K çivisi çok ilerlemiş olsun. L çivisi daha az ilerleyeceğine göre o zaman batma kısmı daha az olacağına göre biraz geriden aynı boyda olduğunu düşünelim bunların. Özdeş çivi olduğunu da düşünebiliriz. Eşit kuvvetle vurulduğunu düşünüyoruz. F kuvveti F kuvveti olarak. Bu K çivisi, bu da L çivisi olsun. K daha fazla batmış. Buna göre birinciye bakalım. Ucu daha incedir. Arkadaşlar bu bir basınç sorusudur. Basınç neydi? Basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alanıydı. Yüzey alanı küçüldükçe basınç büyüyordu. Evet, basınç daha fazla K'da daha çok batmış. O zaman yüzey alanı daha sivri olmuş olabilir. Doğrudur birinci yargımız. 2. Uzunluğu daha fazladır diyor. Uzunlukla bir alakası yoktur arkadaşlar basıncın. Kuvvete yani ağırlığa ya da yüzey alanına bağlıdır. O zaman uzunluğu özdeş kabul etmiştik biz zaten. 2 yanlıştır. Kuvvet uygulandığı anda duvara uyguladığı basınç daha fazladır diyor. Evet, basınç batma demekti. Demek ki K çivisinde burada basınç daha fazla olduğu için daha çok batmış arkadaşlar. Üçüncü yargımız da doğrudur. Cevabımız kesin olanlar 1 ve 3 yani C şıkkı.
10. soru. Üçgen, daire ve yıldız şekilleriyle gösterilen elementlerin atom numarasına göre sıralanması. Üçgen büyüktür, daire o da büyüktür, yıldız olarak verilmiş. Üçgen ve daire ısı ve elektriği iyi iletir ve oda sıcaklığında katı haldeymiş. Yıldız ise 8A grubunda yer alıyormuş. Oda sıcaklığında gaz halindeymiş arkadaşlar. Buna göre bu elementlerin aşağıda bir kısmı verilen periyodik tablodaki yerleri nasıl olabilir? Arkadaşlar öncelikle atom numarasına göre dizilim üçgen en büyük, yıldız en küçük olduğuna göre atom numarası periyodik cetvelde 1, 2, 3, 4 diye sıralı gittiğine göre arkadaşlar en büyük atom numarası en sağa ve en alta düşer. O zaman en büyük atom numarası üçgenin ise üçgen en sağda ve en altta olacak. Burada en küçük oluyor arkadaşlar. A şıkkı olamaz. Burada ortada oluyor çünkü daha büyüğü daire oluyor. O da olamaz. Üçgenin en büyük atom numarası olduğuna bakıyoruz. C'de de en küçük olduğu için olamaz. D'de evet atom numarası en büyük olan üçgen, en küçük olan yıldız. Cevabımız D şıkkı. Bu soruları ben böyle hazırlanan soruları çok sevmiyorum. Çünkü çok kolay cevap bulunabiliyor. Bunları hiç kullanmadık çünkü arkadaşlar. Bunları da kullanmamız lazımdı güzel bir soruda. Üçgen ve daire ısı ve elektriği iyi iletir. Oda sıcaklığında katı haldedir. O zaman metal olmalı bunlar ısı ve elektriği iyi ilettiğine göre. O zaman burada daire ve üçgen metal mi? Evet metal. Yıldız ise 8A grubunda. Evet 8A grubunda burada gösterilmiş. Cevabımız D şıkkı. 11. soru. Bazı maddelerde gerçekleşen 4 tane olay vermiş. Hangileri fiziksel bir değişimdir diyor arkadaşlar. Bakalım birinciye. Demirin paslanması. Demirin paslanması bir yanma olayıdır. Kimyasaldır. Suyun donması 2'de verilmiş. Donma hal değişimi olduğu için fizikseldir arkadaşlar. 3. Şekerin çözünmesi. Bütün çözünme olayları fizikseldir arkadaşlar. 4. Kağıdın yanması. Yanma olayları da zaten kimyasaldı. Cevabımız fiziksel olanlar 2 ve 3'tür. Yani B şıkkı. 12. soru. Şekildeki kaplarda bir K sıvısı ile pH değerleri verilen L ve M sıvıları bulunmaktadır. Bakıyoruz K sıvısı var. Bir de L sıvısının pH'i 10, M sıvısının pH'i 4. pH'i 10 ise arkadaşlar 7'den büyük olduğuna göre bu bazdır. pH'i 4 olan da 7'den küçük olduğuna göre asittir. Bunları belirleyelim. Bir öğrenci K sıvısının asit ya da baz olduğunu belirlemek için 4 adet özdeş pH kağıdı ile 2 ayrı deney yapıyor. Deneyler burada verilmiş. Buna göre K sıvısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor.
Birinci deneye bakalım arkadaşlar. K ve L sıvılarına birer pH kağıdı ayrı ayrı batırıldığında K sıvısında pH kağıdı kırmızıya, L sıvısında maviye dönüşüyor. L sıvısı baz olmuştu zaten. Maviye dönüşür pH. K sıvısı kırmızıya dönüştüğüne göre demek ki K sıvısı asittir arkadaşlar. Belirledik hemen. İkinci deneye de bakalım yine. K ve M sıvılarına birer pH kağıdı ayrı ayrı batırıldığında pH kağıtları her iki sıvıda da kırmızı renge dönüşüyor. M'ye bakalım arkadaşlar. M sıvısı asitti zaten pH 4 olduğuna göre. Demek ki bu da asittir. İkisinde de kırmızıya dönüştüğüne göre. Burada bizim pH'lara göre asit ve bazlı turnusol kağıdıyla belirleme bilgisini bilmediğimizi düşünerek yapmış bu deneyleri. Aslında biz bildiğimizde zaten kolay çıkıyor. Cevabımız ne olacak o zaman arkadaşlar? K sıvısı asittir. Amonyak baz olduğu için olamaz. Sodyum hidroksit baz olduğu için olamaz. Saf su nötrdür olamaz. Sirke asittir arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. 13. soru. Asit yağmurlarının yağdığı bir bölge için aşağıdakilerden hangisinin yapılması gerekir diyor. Asit yağmuru yağıyorsa ona önlem almamız lazım arkadaşlar. Asit yağmurları havada bazı bölgelerde daha fazla yağar. A şıkkı fabrika bacalarına baca gazlarını tutan filtre takılması. Bu doğru bir davranıştır arkadaşlar. Yapılması gereken budur. Cevabımız A şıkkı. Neden diğerleri değil bakalım. B. Sanayi kuruluşlarının yerleşim yerlerinde kurulması. Yerleşim yerinde kurulursa daha çok asit yağmuru yağar şehrin merkezine arkadaşlar. Doğru davranış değildir. C. Azot ve kükürt içeren yakıtlar kullanılması. Azot ve kükürt içeren yakıtlar asit yağmuruna neden olur arkadaşlar. Bu da yanlış bir davranıştır. D şıkkı evlerin ısıtılmasında fosil yakıtların kullanılması. Fosil yakıtlardan çıkan gazlar da asit yağmuruna dönüşüyor arkadaşlar. Bu da doğru bir davranış değildir. Cevap A şıkkı dedik. 17. soru. DNA nükleotit adı verilen yapı birimlerinden oluşur. Aşağıda bir DNA parçası gösterilmiştir. Görüyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 numaralı bölgeler var. Bu şekil üzerinde numarayla gösterilen kısımlardan hangisi yanlış isimlendirilmiştir diyor. Bir numaraya bakıyoruz arkadaşlar. Bu bizim organik bazımızı yani adenin, timin, guanin, sitozin gibi bir organik bazı adenin olduğunu düşünelim gösterir. A şıkkı bir organik bazdır demiş. Doğrudur arkadaşlar. B şıkkı 2 deoksiriboz şekeridir demiş. Evet, 2 deoksiriboz şekerimizi 5 karbonlu deoksiriboz şekerimizi gösterir. Ortada bulunuyor çünkü nükleotitte, doğrudur. 3 fosfattır demiş. Evet, fosfat sonda yani köşelerde bulunur. P harfiyle gösteriyorduk. Bu da doğrudur arkadaşlar. 4 gendir demiş. 4'e bakıyoruz arkadaşlar. Gen DNA'nın bir çok nükleotitten oluşan bir parçasıdır gen. Bu sadece 3 birimden yani organik baz, fosfat ve şekerden oluşan bir parçayı göstermiş. Bu nükleotit olmalıydı. O zaman cevabımız yanlış olan D şıkkı.
18. soru. Mor çiçekli heterozigot bir bezelye ile beyaz çiçekli homozigot bir bezelye çaprazlanıyor. Bezelyelerde mor renk çiçek özelliği beyaz renk çiçek özelliğine baskındır demiş. Büyük MM olduğu zaman homozigot baskın, büyük küçük olduğunda heterozigot baskın, küçük küçük olduğunda homozigot çekiniktir. Bunları biz biliyoruz arkadaşlar. Ne dedi bize? Mor çiçekli heterozigot bir bezelye. O zaman bu mor çiçekli bezelyenin genotipi nasıldır arkadaşlar? Melezdir. Beyaz çiçek zaten homozigot çekinik olmak zorunda. Sorumuzu okuyalım. Bu çaprazlamanın sonucu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Önce çaprazlamamızı yapalım arkadaşlar. Birinci ile birinciden ne oluşur? Melez oluşur arkadaşlar. Birinci ile ikinciden yine bir melez oluşur. İkinci ile birinciden saf çekinik. İkinci ile ikinciden de yine saf çekinik oluşur. Şunu da yazalım. Şimdi ne oldu arkadaşlar? %50, %50 oldu. %50'si melez, %50'si saf çekinik. Bakalım hangisi doğruydu? A. Oluşan bezelyelerin mor renkli olma ihtimali yoktur diyor. Arkadaşlar şu iki tanesi yani %50'si mordur. O zaman bu söylenemez. B. Oluşan bezelyelerin beyaz renkli olma ihtimali %50'dir. Evet arkadaşlar bu iki tane çekinik homozigot olan beyazdır. Bunlar çünkü mordu. Cevabımız B şıkkı %50'dir beyaz. Niye CD değil ona bakalım. Oluşan bezelyelerin genotipinin homozigot olma ihtimali yoktur. Evet beyazlar homozigottur. Vardır o zaman. D şıkkı oluşan bezelyelerin genotiplerinin heterozigot olma ihtimali 4'te 3'tür diyor. Heterozigot olma ihtimali 4'te 2 yani 1/2'dir arkadaşlar. O zaman bu da yanlıştır. Cevabımız B şıkkı. 19. soru. Bir öğretmen canlılarda görülen adaptasyonlar için aşağıdaki örneği vermiştir. Örneğimize bakalım. Kutuplarda yaşayan kutup baykuşu beyaz tüylere, kutup ayıları ise beyaz kıllara sahiptir. Bu özelliklerin kutup baykuşu ve kutup ayılarının yavrularında da olduğu bilinmektedir. Yalnızca bu örneğe bakılarak adaptasyon ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. A şıkkına bakalım. Bu özellikler nesilden nesile aktarılır. Arkadaşlar ikinci cümlemizde bu özelliklerin kutup baykuşu ve kutup ayılarının yavrularında da olduğu bilinmektedir dediğine göre yavrulara geçiriyorsa bu özellikler aktarılıyor demektir. Söylenebilir. B şıkkı farklı türler aynı yaşam ortamlarında benzer özellikler gösterebilirler. Evet, kutup baykuşu ve Kutup ayıları farklı türlerdir ama ikisinin de tüyleri ve kılları beyazdır. Yani iki farklı tür benzer adaptasyonlar, benzer özellikler göstermiştir. Bu da söylenebilir arkadaşlar. C. Adaptasyonu sağlayan özellikler kalıtsaldır. Evet arkadaşlar, adaptasyonlar nesilden nesile yavrulara aktarıldığına göre kalıtsaldır. Bu da söylenebilir. D şıkkına bakalım. Kutuplardaki hayvanların rengini yalnızca çevre koşulları belirler. Hayır arkadaşlar, çevre koşullarının yaptığı değişiklikler modifikasyondu ve kalıtsal değildi. Demek ki genlerle taşındığına göre genler de belirliyor. Cevabımız söylenemeyen D şıkkı. 20. soru. Bir bölgedeki petrol kirliliğinin giderilebilmesi için 3 işlem vermiş. Bu işlemlerden hangileri biyoteknolojik uygulamalardandır diyor arkadaşlar. Neydi biyoteknoloji? Teknolojinin canlı hücreler üzerinde kullanılarak bir ürün elde edilmesiydi arkadaşlar. Birinciye bakalım. Yayılan petrolün su yüzeyinden alınarak toplanması. Bu fiziksel bir ayrıştırma yöntemidir arkadaşlar. Karışımların ayrılmasında olduğu gibi bu olamaz. 2. Gen aktarılarak petrolü parçalama yeteneği kazandırılmış bakterilerin ortama verilmesi. Arkadaşlar gen aktarımı ve bakteri kullanımı var. Bakteriler canlıdır. Yine genleriyle değiştirilerek oynanmıştır. Bu bir biyoteknolojik yöntemdir. Bu olabilir. 3. Katı cisimlere tabaka halinde yapışan petrolün katı cisimlerle birlikte ortamdan alınması. Bu da fiziksel bir yöntemdir arkadaşlar. Bu da olamaz. Cevabımız biyoteknolojik uygulama olan yalnız 2 yani B seçeneği. Evet arkadaşlar, bir soru çözümü videosunun sonuna geldik. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca bizi Instagram ve Facebook hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Evde kalın, fenle kalın, sağlıklı kalın.